Weewell WHC640 Ultrasonik Soğuk Buhar Makinesi evinizde veya ofisinizde sağlıklı ve konforlu bir ortam yaratmanıza yardımcı olur. Üst kısımdan açılabilen kapak ile su doldurma kolaylığı sağlar. 3,5 litrelik kapasite uzun süreli kullanım sağlar. Kompakt boyutları ve ergonomik yapısı ev veya iş ortamına uyum sağlar. Buharla birlikte hoş koku yaymak için özel aromaterapi yağı haznesi bulunur. Kullanıcı dostu kontrol paneli LED ışıklı düğmelerle kolayca ayarlanabilir. Dokunmatik kontrol paneli ile 3 kademeli buhar seviyesini ayarlayabilirsiniz. 360 derece dönebilen başlık ile buharın istenilen yöne yönlendirilmesini sağlar. Zamanlayıcı fonksiyonu 2, 4 veya 8 saatlik otomatik kapanma seçenekleri sunar. Su tükendiğinde güvenliği sağlamak için otomatik kapanır. Weewell WHC640 Ultrasonik Soğuk Buhar Makinesi.